Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir ilk bakış videomuz var. Normalde bu oyunun e, ki arayüzden de zaten e, etraftan da anlayabiliyorsunuz. Bu oyunun ikincisini tanıtacaktım ama buradan kendisine selam gönderelim. Kerim Beyler, Kerim Adamlar bunun ilkini istedi. Karşınızda Plants and Zombies e, Battle for the Neighborville World, e, Will adı verilen bir oyun e, oyunla beraberiz. Meşhur o Plants and Zombies serisinin e, üç boyutlu hali. Lan bunlar konuşuyor mu? Yorum yok. Neyse.
What now?
Karşınızda P V Z'nin e, üç boyutlularından ilki Battle for the Neighborville, e, Neighborville neyse ya. Neighborville, Neighborville ile beraber. Aman bir okuyamadım ya. Evet. Keşfet veya şey diyor. Hadi keşfedelim. Ben Vivian. İkinci olarak e, uygun olarak e, utandım. Üçüncü olarak yardım et. Neighborville e, şehir merkezi saldırı altında. Neden? Çünkü zombi adamlar vardı, o yüzden. Zombiler e, bitkileri tuzağa çekmişler ve ebediyen dans edeceklermiş güçleriyle beraber. Ne alaka lan? Eğer bütün bitkileri tuzağa çektilerse, tuzağa, e, tuzak kurdularsa e, insanlar savunmasız kalır. Ben de uzun zamandır tuzak, e, hapis altındaydım diyor işte. Kapana kıstırılmıştım. Sonra uyandığımda dans ediyordum. Hı. Eğer yardım etmek istersen e, bu R V isimli Penny seni şehir merkezine gönderecek. Başkan Sweetie e, seninle tanışmak istiyormuş. Neighborville'i kurtarman için. Yapabildiğin her şeyi yap. E, oh adamım, e, ellerimden kıvılcım çıkıyor. Yani e, aslında bunun ilki daha güzeldi ama yapacak da bir şey yok. Karşınızda Battle for the Neighborville ile beraberiz. Bunun ikincisi daha iyi. Yani ikincisi dediğim e, Garden Warfare iki ile bahsediyorum. Aslında e, Garden Warfare e, bir ile iki şeydi. Yani daha doğrusu şeydi derken bu Battle for the Neighborville e, aynı zamanda Garden Warfare bir olarak biliniyor. Sonra seriyi noktalamak için de e, Garden Warfare iki ile noktalıyorlar. Ondan sonra zaten bir daha bu tarz P V Z oyunu çıkmıyor. Anime karakteri gibi e, tuhaf hareketler yapıyor. Alacağım ekmeğin içine koyacağım. Görecek mantar mı artık neyse. Mantardı galiba. Mantardı sanırım.
Evet. P V Z başlasın. Sağ tık nişan, sol tıkla bezelye bitkisiyiz. Bezelye fırlatıyoruz. Q ile e, fasulye fırla, fasulye bombası atıyoruz. ikiye basınca mitralyöz bezelye dırrrr tarıyoruz. üçte de hareket hızı basıyoruz. Ki üçüncü oyunla aynıydı zaten. Sen misin? Major Sweet'e. Aynen. Hadi konuşalım. Yeni yetmeme. Ee, görev, riskli bir görevim var falan. Hadi hazır değilsin. İyi eğlenceler mi? Görevi başla. Hadi başlayalım bakalım. Vardı vardı. İkincisinde daha sağlıklı çalışıyor da tabii oyun bitti. Ben ikincisinde oynadım dedim ya. Haydar Adam ve Berkay Adam'la oynamıştım. Ama yapay zekaya karşı tabii. Çok oyuncusu kaldı mı? Nerede? E A'dan bahsediyoruz. PopCap Games'in fişini çeken firma yani. Daha ne istiyorsunuz? Tamam sus artık sus. Heh. Hadi gidelim. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz ya? Exclusive Club mı? Neresi? Ha şurası. Anam bezelye uçuyor muydu? Aa. İkincide uçmuyor. Bunda uçuyor. İşe bak. Sen ne yapıyorsun? Al sana bezelye. Bak. Ay anasını ikincide. Aha zombi. Televizyon kafa. Aa bu şey. E, ateş üfleniyor işte. Al sana fasulye bombası. Zomboz gelmiyordu değil mi bunda? Evet, evet o ikide var. Bunda yok galiba. Ben bunu oynamadım. Bunu mu kıracağız? Bunu kıracağız. Ben bunu oynamamıştım. Ben hep ikide kalmıştım. iki daha güzel. Ha bu da fena değilmiş tabii. Gelişmiş halleri bunlar ayaklanmışlar. Kerim sen hiç oynamadın galiba. Orada da ona bakılsa normal eski oyunda da tamam gömüyorsun ama orada hep ayaklıydı. <laughs> Çaktırma.
E nereye gideceğiz ya? Kulüp diyor. İzledim sadece. He. Buradan mı gideceğiz? Buradan gideceğiz. Hadi gidelim. Hıı. Bezelyeler, bezelye atar. Anam bu ateş tür, bu ateş püskürtmüyor. Lan ne yapıyorsun? Bozuk para alıyoruz. Taco topladık. Taco Dave için önemli. Zıplayıcı bot diyor ki hayır. Zıplayıcı bot, bot programlanmış ki sadece havalı zombilerin içeri girmesi için. Ha, zombiler yapıyor bunu ya. Havalı bir zom, e, havalı değilsin ve zombi değilsin. Kaybol, defol git. Haydi. O zaman ağzına vurayım. Anam bir de koşma da varmış. Koşuyormuş da. Koş. Al fasulye bombası. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bu oyun da fena değilmiş ya. Kötü mötü de ben kötü dedim mi hatırlamıyorum ama bu da fena değilmiş. Bunu mu savunacağız? Çim biçme makinesini. Aynen. Bu oyunda fena değilmiş bu arada. Ben hem ikiyi oynadıydım ama bunda gideri varmış. Allah ne oluyor lan? Önümü görmüyorum. Önümü görmüyorum. Bok gibi yerde kaldım. Tamam dur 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 dur. Önümü görmüyorum ki. Dev mi? Dev vardır hani olsa olsa. E de, dev de çok gözükmüyor gerçi. Dev'i de çok görmüyoruz ki. Orada ne var? Bezelye atar var. Abi sen al fasulye bombası. Şu mitralyözü bir kullanalım. Kim vuruyor la bana? D V imparatorları olarak görüyorlar. Benim ile... Evet evet. Doğru. Onun sayesinde olur.
Ekran kapı zombi. Ekran kapısı nedir ya? Türkçe çevirince sıçıyor işte. Ne yapacağım? <laughs> Ya. Aha, bir başka bezelye atar. Ne örüyorsun? Sen lady misin? O ne? Diyor bana. Neyse. Al fasulye bombası. Lan hay bilimi adamını. Al fasulye. Fasulye almıyor. O zaman bunu al. Al fasulye. Arkadaş ne vuramadık ya. Ne bilim adamı çıktı birader. Grove Grove City adamın aklına. <laughs> Neighborville bura. Grove Street değil. Neyse lafın gelişi oldu da. E hadi hoca ne çim biçme makinesiymiş ya. Heh sonunda. Bir videoyu durduruyoruz. Evet, video yaklaşık on dakika oldu. Bence ilk bakış için yeterince e, ideal bir süreye ulaştık. Yete- başka anlatacak bir şey yok zaten. P V Z'yi oynayanlar rahatlıkla anlar diyelim. E, benden bu ilk bakışlık için benden bu kadar. Benden benden niye kelime tekrar yaptım ben? Kusura bakmayın. E, başka bir ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.